Merhaba değerli Antep fıstığı üretici arkadaşlar. Bahar dönemi açmadan güzden budama yapamayan arkadaşlar için genç bahçelerde yapılacak bir budam söyleyeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın, özellikle şu yeni bahçelerde bakın hiç dal çıkmadan şöyle uzayıp giden dallar var. Yani yan dallar çıkmadığı için tepe sürgün de her zaman alttaki dallara baskın olduğundan gözlere mahsul vermeden bu şekilde büyüyüp gider. Sonuçta ekonomik bir yetiştiricilik için, yani üretim için sizin yapmanız gereken bazı şeyler var. Şunun gibi bakın mesela burada sadece bu ağaç içerisinde sadece şu tepe vurulmuş geçen yıl. Bakın tepe vurulmasıyla beraber hemen 3 tane yan dal aktive olmuş ve bakın kara gözlere hemen meyve gözleri çıkmaya başlamış. Gördüğünüz gibi. Siz de bahçenizde bu tarz tepe kesimlerini yaparak, yalnız tepe kesimlerinde bakın mesela yanlış bir tepe kesimini şurada göstereyim size. Şu ağacın tepe kesimi yapılmış. Bir yıllık yeni çalışan, son çalışan sürgün ucundan kesildiğinden o dallar zayıf olur. 2 yılda ancak toparlar. Daha aşağılardan kesim yapılmış olsaydı o sürgünler daha hızlı şekilde gelirdi. Aynı zamanda şurada görmüş olduğunuz gibi hemen meyve gözleri gelirdi. Bu şekilde uygulama yaparak hızlı şekilde fıstığınızı verime yatırabilirsiniz. İyi günler, teşekkür ederim.